Aga şerefsizler peşimizde. Hem ortaya çıkarsak yakalanırız. Hem Nazan'ın da yaşama şansı.
Doktor, sen doktor musun? Kimin ölüp ölmeyeceğine karar veren misin ha? Haşa. Ha?
Yahu aga ne diyorsun sen? Tövbe haşa öyle deme ya. Vallahi çarpılacağız ha.
O zaman üzerimize düşeni yapmak bizim görevimiz doktor. Anladın mı? Hem bölgeyi tanımıyoruz. Bize yardım edecek tek kişi Naza. Anladın mı? Kızları bulmak istiyorsak tehlikeyi göze alıp Naza'yı kurtarmak zorundayız.
Ulan yılan karı, ölme sakın. Kızlar kim bilir ne halde. Kızları bulana kadar sakın ölme, sakın.